Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Bayırcıklı. Tenebrae kanalıma hoş geldiniz. İstanbul, bu şehir sadece bir coğrafya değil, medeniyetlerin kalbinin attığı yer. İmparatorlukların doğup battığı, hikayelerin yazıldığı, sırların fısıldandığı büyük bir diyar. Ancak bu kadim şehrin göğsünde zamana meydan okuyan bir yapı yükseliyor. Taşlardan, mermerlerden ya da sadece insanoğlunun emeğinden ibaret değil. Ayasofya bir anıt değil, bir mucize. Binlerce yılın tanığı, medeniyetlerin kesişim noktası. Kutsal bir sembol. Onu her gören büyüleniyor ama kimse tam anlamıyla sırrını çözebilmiş değil. Bugün sizi Ayasofya'nın gölgesinde yatan hikayelere, kubbesinde yankılanan dualara ve derinliklerinde saklı efsanelere götüreceğim. Ayasofya yalnızca bir yapı değil, zamana, insana ve inanca dair bir hikaye anlatıyor. Yüzyıllar boyunca sayısız insan onun duvarlarına dokundu, sütunların arasında dua etti. Gözlerini onun göğe yükselen kubbesinden alamadı. Şimdi sıra bizde. Hazır olun. Çünkü Ayasofya'nın sırlarını aralamaya başlıyoruz. Bu sadece bir tarih yolculuğu değil, aynı zamanda bir medeniyetin ruhuna yapılan bir keşif. Ayasofya'nın hikayesi sadece bir yapının inşası değil, medeniyetlerin kesişim noktasıdır. O hem bir ibadet yeri, hem bir güç gösterisi, hem de insanlığın Tanrı'ya ulaşma çabasına zamana kazınmış bir yansımasıdır. Ayasofya her dönemiyle bir devrin aynasıdır. Ayasofya'nın tarih sahnesine çıkışı aslında 1. Konstantin dönemine kadar uzanır. Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı kabul etmesinden sonra Konstantinopolis'in ilk büyük kilisesi olarak inşa edilmiştir. Bu ilk yapı ahşap çatılı ve daha mütevazi bir görünüme sahiptir. Ancak milattan sonra 404'te çıkan bir isyan sırasında büyük ölçüde zarar gördü ve yerle bir oldu. Bu yıkım Ayasofya'nın yeniden doğacağı ilk işaretti. Yıkılan ilk Ayasofya'nın ardından 2. Theodosius döneminde ikinci bir kilise inşa edildi. Bu kez daha büyük ve daha gösterişliydi. Sütunları ve freskleriyle devrin en görkemli yapılarından biri haline geldi. Ancak tarih bu yapıya da merhametli davranmadı. Milattan sonra 532'de Nika isyanı sırasında çıkan büyük yangında tamamen yıkıldı. İşte tam bu noktada Ayasofya'nın bugünkü görkemli haliyle yeniden doğuşu başlıyordu. Milattan sonra 532'de Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarihte eşi benzeri görülmemiş bir yapı inşa ettirme kararı aldı. Nika isyanının ardından yerle bir olan Konstantinopolis'i yeniden inşa etmek isteyen Justinianus, Ayasofya'yı sadece bir kilise olarak değil, Bizans İmparatorluğu'nun gücünün bir sembolü olarak tasarladı. Dönemin en yetenekli mimarları olan Anthemios ve Isidoros bu büyük projeyi üstlendi. İnşasında 10 binden fazla işçi çalıştı ve yapı yalnızca 5 yılda tamamlandı.
Söylenir ki kullanılan sütunların bir kısmı Efes'teki Artemis Tapınağı'ndan getirilmiştir. Bu durum Ayasofya'nın sadece bir Bizans yapısı değil, kadim medeniyetlerin ortak mirası olduğunu gösterir. Mermerler Suriye ve Mısır'dan, mozaikler ise dönemin en usta sanatçılarından alınmıştı. Bazı taşların üstünde hala pagan figürlerin izleri görülebilir. Bu da Ayasofya'nın bir kültürler mozaiği olduğunu kanıtlar. Efsaneler Ayasofya'nın yapımını daha da ilginç kılar. Rivayete göre kubbenin inşası sırasında işçiler defalarca başarısız olmuş. Kubbe çökmüş ve bu durum dönemin teknolojisinin sınırlarını zorlamıştır. İşte tam bu sırada bir işçi İmparator Justinianus'a şöyle der: "Efendim, bu yapı insan eliyle değil, ilahi bir güçle tamamlanacak." Bu söz inşaat sırasında bir meleğin Justinianus'a yardım ettiğine dair halk arasında yayılan hikayenin temelini oluşturur. 537'de tamamlanan Ayasofya, göğe yükselen devasa kubbesiyle insanları büyüledi. Justinianus'un yapıya adım atıp şu sözleri söylediği rivayet edilir: "Ey Süleyman, seni geçtim." Bu onun Kudüs'teki Süleyman Tapınağı'ndan daha büyük bir yapı inşa ettiğine duyduğu gururun bir ifadesiydi. Ayasofya artık sadece bir kilise değil, insanlığın Tanrı'ya ulaşma çabasının sembolüydü. Ayasofya'nın devasa kubbesi dönemin mühendislik harikasıydı. O kadar büyük ve ince bir şekilde tasarlanmıştı ki halk arasında gökyüzünden bir parça olarak anılmaya başlandı. Kubbenin tabanı ışığı içeri sızdıran 40 pencereyle çevrilidir. Güneş ışığı bu pencerelerden içeriye dolduğunda kubbe adeta havada süzülüyormuş gibi görünür. Bu etkileyici tasarım Ayasofya'nın sadece mimari değil, aynı zamanda manevi bir sembol olmasını sağlamıştır. Bazı efsanelere göre bu kubbe melekler tarafından korunmaktadır ve hiçbir güç onu yıkamaz. 1453 yılı bir çağın kapanıp bir başka çağın başladığı an. Fatih Sultan Mehmet tarihe adını altın harflerle yazdıracağı İstanbul'un fethi için Ayasofya'ya yöneldiğinde bu yapının yalnızca taş ve mermerden ibaret olmadığını anlamıştı. Ayasofya fethedilen bir şehrin kalbi, bir medeniyetin sembolüydü. Fetih tamamlandığında Fatih Sultan Mehmet'in ilk adımlarından biri Ayasofya'nın görkemli kapılarından geçmek oldu. Fatih'in Ayasofya'ya ilk girişinde sunağın önünde secdeye kapanıp şunları söylediği rivayet edilir: "Burası Tanrı'nın bizi koruduğu yerdir. Artık İslam'ın mührüdür." O an Ayasofya'nın kaderi yeniden yazıldı. Bu sadece bir fetih değil, bir dönüşümdü. Ayasofya artık Osmanlı İmparatorluğu'nun ruhani ve siyasi gücünün simgesi olmuştu. Fatih'in emriyle Ayasofya hızlıca camiye çevrildi. O dönemin geleneklerine uygun olarak bir minare inşa edildi ve bu minare Ayasofya'nın İslam dünyası için yeni kimliğinin ilk işaretiydi.
Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı yalnızca bir ibadet mekanı olarak görmedi. Onun için Ayasofya, Osmanlı'nın gücünü ve fetih ruhunu yansıtan bir mühürdü. Osmanlı'nın en güçlü padişahlarından Kanuni Sultan Süleyman ve II. Selim, Ayasofya'yı daha da görkemli hale getirmek için eklemeler yaptı. Mimar Sinan yapının güçlü kalması için destek sistemleri ekleyerek Ayasofya'yı sadece bir yapı değil, zamana meydan okuyan bir şaheser haline getirdi. Ancak Ayasofya'nın büyüsü yalnızca mimarisinde ya da tarihteki öneminde değildi. Bu yapının derinliklerinde saklı olan sırlar onu daha da özel kılıyordu. Rivayetlere göre fetih sırasında bir Bizans rahibi kutsal emanetleri ve hazineyi korumak için Ayasofya'nın altındaki tünellere sakladı. Bugün bile Ayasofya'nın altında uzandığı düşünülen dehlizler ve gizli odalar araştırmacıların ve tarihçilerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Söylenir ki bu dehlizler fetih sırasında Osmanlı askerleri tarafından kullanılmıştır ve hala keşfedilmemiş bölümler bulunmaktadır. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi sırasında halk arasında yapıyla ilgili pek çok hikaye dolaşmaya başladı. Bunlardan biri fetih sırasında bir melek tarafından korunduğu söylencesiydi. Rivayete göre İstanbul kuşatılırken Cebrail Ayasofya'nın kubbesinde belirmiş ve Osmanlı ordusunun zaferini müjdelemiştir. Bu hikaye Ayasofya'nın hem bir kutsallık hem de bir gizem taşıdığına dair inancı pekiştirmiştir. Bir diğer efsane ise Ayasofya'nın kubbesine eklenen hilal sembolüyle ilgilidir. Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya'yı yalnızca İslam dünyası için değil, bütün insanlık için bir sembol olarak gördüğü söylenir. Ayasofya'nın yeni kimliği yalnızca Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü değil, aynı zamanda medeniyetlerin bir araya geldiği bir birleşim noktasını temsil ediyordu. Ayasofya sadece bir yapı değil, aynı zamanda sırlarla dolu bir kutudur. Onun duvarlarına işlenmiş tarihi kadar karanlık dehlizlerinde saklanan efsaneler de insanları büyülemiştir. Kimi hikayeler gerçeklerle iç içe geçmiş, kimileri ise zamana meydan okuyan hayaller olarak kalmıştır. Ancak bir gerçek var ki Ayasofya'nın efsaneleri onu bir yapıdan çok daha fazlası yapar. Ayasofya'nın belki de en çok bilinen efsanelerinden biri Ağlayan Sütun'dur. Bu sütun yıllardır insanların dilek tuttuğu ve mistik güçlere sahip olduğu inanılan bir noktadır. Sütunun yüzeyindeki deliğe parmağınızı sokup bir dilek tutarsanız dileğinizin gerçekleşeceği söylenir. Ama bu sütunu özel kılan yalnızca dilek dileme ritüeli değildir. Sütunun nemli bir yapıya sahip olduğu ve zaman zaman gerçek anlamda ağladığı rivayet edilir. Bir başka inanışa göre sütunun bu mistik gücü Bizans dönemine dayanır. Rivayete göre İmparator Justinianus hastalandığında bu sütunun önünde dua etmiş ve iyileşmiştir. Bu olaydan sonra sütunun kutsal bir özellik taşıdığına inanılmaya başlanmıştır. Hatta bu sütunun gözyaşlarının orada dua edenlerin dileklerini ve acılarını Tanrı'ya taşıdığı söylenir. Bugün bile sütunun önünde duran ziyaretçilerin yüzlerindeki umut bu hikayenin zamana meydan okuduğunu gösteriyor.
Ayasofya'nın altında uzandığı söylenen tüneller, tarihçilerin ve maceracıların merakını hep cezbetmiştir. Söylenene göre bu tüneller Bizans döneminde imparatorların kaçış yolları olarak kullanılmıştır. Ancak bu hikaye yalnızca kaçış yollarıyla sınırlı değildir. Rivayetlere göre Bizans'ın kutsal emanetleri ve hazineleri de bu tünellerde saklanmıştır. Bir başka efsane, İstanbul'un fethi sırasında bir Bizans rahibinin Ayasofya'nın altında bulunan gizli geçitlere girerek kutsal emanetleri koruma altına aldığıdır. Rahibin kıyamet günü gelene kadar bu geçitlerde saklandığı ve bir gün yeniden ortaya çıkacağı söylenir. Ayasofya'nın altında hala keşfedilmemiş odalar olduğu ve bu odalarda antik hazinelerden dini emanetlere kadar birçok değerli şeyin saklandığı düşünülmektedir.